Şok Market analizi. Her bilançodan sonra Şok Market videosu çekiyorum. Talep görüyor, izleniyor. Bakalım son durumlar neler. Beklentileri yayınladılar. 2025 beklentisi enflasyon muhasebesiz %40 ciro büyümesi, muhasebeli %6. Yani enflasyonun üstünde %6. FAVÖK marjı muhasebeli %2. Ciro'nun %2,5'u da yatırım harcaması planlanıyor. Peki bu hedefler iyi mi kötü mü? Şimdi enflasyon değişip durduğu için muhasebeliği değerlendirmek zor. Yani %40 ciro büyümesi yüksek değil açıkçası. Ha enflasyonun üstündedir altındadır onu boş ver. Çünkü hissedilen enflasyon kaç? O konulara girersek işin içinden çıkamayız ama %40 ciro büyümesi yüksek değil açıkçası. Hedefi. Tabii düşecek enflasyon, resmi enflasyon ama ne hissedeceğiz bakalım. Firmanın Mayıs ayındaki 2024 beklentisine bir bakıyorum. Muhasebeli halde %5 ciro büyümesi, FAVÖK marjı %2,5, yatırım harcaması %2,5 cironun muhasebeli ama bu. Şimdi tahminlere bir daha geri dönelim. Muhasebeli sonuçları da vermiş. Enflasyonun üstünde %6. Önceki ne kadardı? Enflasyonun üstünde %5'ti. Bir tık artış olmuş ama tabii enflasyon da düşecek. Bunu da aklımızda bulunduralım. FAVÖK marjı beklentisi %2'ymiş. Önceki ne kadarmış? %2,5'muş. Şimdi beklenti bir tık düşmüş. Tabii bu %2,5 dedi. 2024 beklentisi, 2025 beklentisi %2. Peki bu yıl ne kadar geldi FAVÖK marjı? Mesela çeyrekte 2,80 gelmiş. Yıllıkta gözükmüyor halk yatırımda. FAVÖK'ü mü eksi? He, FAVÖK olmadığı için yıllıkta evet. Marj yok gelmiş. Ama FAVÖK çeyreklikte fena değil. Son çeyrekte 2,80 gelmiş. FinTables'ta da gözükmüyor FAVÖK marjı. Yani aslında %2 FAVÖK marjı bir tık defansif gibi sanki. Son çeyrekte FAVÖK üretebilmiş. Önceki 3 FAVÖK yoktu. Kar ne durumda? <laughs> Bu sefer son çeyrekte zarar etmiş. Net kar yıllık 61 milyon. Şimdi işte birçok şey diyecek ki işte sen bakkal açsan daha çok kar edeceksin. E peki bakkal açsan enflasyon muhasebeli ne kadar kar edebileceksin? Veya kar edebilecek misin enflasyon muhasebeli? Bu da bir soru işareti. Firmanın tahta büyüklüğü 12 milyar, bakın büyük bir tahta. PDD 1'in altında. Brüt kar marjı son çeyrekte %20, yani yükselmiş. Aslında son bilanço fena değil aslında. Çünkü FAVÖK de üretebilmiş. Brüt kar marjı yükselmiş. Hisse grafik bence fena değil. Çünkü düşüş bitti gibi. Bakın Şok Market 35 liranın üstüne oturdu gibi artık. 35'in üstü pozitif. Düşüş bitti gibi sanki. Tabi piyasada düzeliyor artık değil mi faiz indirimleriyle? Bir analist tavsiyelerine bakalım. Bakın hepsi yüksek hedefler veriyor. Bir ICBC düşük hedef vermiş. Ata Yatırım çok fena gaza basmış. Bayağı uçmuş, %166 yükseliş potansiyeliyle 105 lira hedef vermiş. En yüksek hedef burada. JP Morgan da fena değil, %85 potansiyel. Evet, ortada böyle görüşler var. Peki ben ne düşünüyorum? Bunu da inceleyip yorum yapacağım. Ama şimdilik hani bir kısa hani özet görüş şimdilik, tabii daha araştırmam bitmedi ama Bence 52 liraya doğru bir atak gelir. Bilançoya baktığımızda nakitlerde son dönemde azalış olmuş. Allah Allah, nereye gitti bakarız. Alacak zaten çok düşüktü, onu geç. Önemli kalemleri arıyorum. Stoklar biraz artmış. Finansal borç, ticari borç falan hemen hemen aynı. Orada bir değişiklik yok. Ertelenmiş vergide 1 milyar azalma olmuş. Gelir tablosuna bakalım. Çeyrekliği aldım. Ciro hemen hemen aynı. Kaç bilançodur? Brüt kârda çok az bir toparlanma. Pazarlama giderleri aynı şekilde yüksek ve brüt kâr marjını yiyor ve faaliyet kârı düşük, hatta zarara düşmüş diğer faaliyet giderleriyle birlikte. Şimdi asıl sıkıntı devam ediyor. Yani pazarlama giderleri yüksek, kâr yok. Evet. Ama burada şunun da etkisi var. Enflasyon muhasebesi sebebiyle brüt kâr düşük geliyor. Yani aslında brüt kâr hani muhasebe olmasaydı mesela brüt kâr 12 milyar gelirdi. Pazarlama giderlerinde de enflasyon var içinde. Mesela o da belki bir tık düşük gelebilirdi ve mesela brüt kâr marjı aslında brüt kâr belki işte faaliyet kârı, brüt kârda sıkıntı yok da faaliyet kârında sıkıntı var. Pazarlama onu yiyor çünkü. Ve faaliyet kârı mesela 2 milyar pozitif olabilirdi belki. Yani enflasyon muhasebesi olmasaydı daha iyi kar görürdük. Hatta kar kesin görürdük. Mesela önceki bilançolara bakıyoruz. Firma 10 milyar kar ediyormuş yılda. Piyasa değeri ne kadar firmanın? 23 milyar. Yani aslında bayağı bir ucuz. 10 milyar kâra göre. Yani ben burada halka yatırımda yazan söylüyorum. Bakın burada 11,5 milyar yazıyor. 2023 09. Yani enflasyon düştükçe, muhasebenin etkileri azaldıkça illaki toparlanmalar olacak. Peki marketin durumu nasıl BİM'e karşı falan? Tabii BİM kadar dolu değil. A101 kadar da dolu değil. Benim burada A101, Migros, Şok, BİM hepsi var. Yakın yani, hepsi 2-3 dakika, 5 dakika mesafe. Hepsine bakıyorum. BİM en kalabalık olan, ikinci A101, Migros 3 ama Migros küçük Migros var. Şok en büyük mağaza burada, yani hani metrekare olarak en büyük Şok ama dolu değil. Yani bazen koca mağazada bazen bir kişi iki kişi oluyor bazen. Yani evet, doluluk anlamı zayıf. Tabii bu benim gördüğüm ama işte yorumlara baktığımda, işte mesela Twitter'daki Şok Market önerilerinin altındaki yorumlara baktığımda herkes isyan etmiş durumda. İşte Şok Market BİM'e göre çok zayıf falan diye bayağı ciddi eleştiriler var. Yani evet, BİM kadar iyi değil, doğru. Ama BİM kadar mağazası var ve piyasa değeri BİM'in 5'te 1'i mi 10'da 1'i mi? Yani inanılmaz bir şey var yani, ilginç. Peki firma heyecanlandırıyor mu? Ya işte bir dönüşüm mönüşüm, yeni mağaza konsepti falan bir şeyler de var ama ya açıkçası Şok Market beni heyecanlandırmıyor açıkçası. Evet, ucuz olduğu doğrudur ama böyle heyecanlandırıcı bir yatırım atılım yok. Bence Şok Market'teki tek hikaye ucuz olması ve işte grafiği çok düşmüş olması, dinlenmiş olması bence tek hikaye. Ha, mağazada kişi sayılarından bahsettim. Mesela bazen Şok'ta bir iki kişi bazen hiç müşteri olmadığına da denk geldim. BİM'de 10 kişi falan oluyor her zaman, 10 tane müşteri. Migros'ta 2 kişi falan, A101'de de 3-4 falan yani her zaman ama genel.
Ama mesela akşamüstüye doğru, kapanışa doğru A101 coşuyor mesela. Sıra oluyor kuyrukta. Gelir tablosuna bakıyorduk. Faaliyet karı zarardı. Enflasyon muhasebesi katkısıyla. Parasal pozisyon kazancı yardıma yetişmiş ama yine de net kar, dönem kar çeyreklikte az da olsa eksi gözüküyor. Peki yıllıkta? Yıllıkta da çok düşük bir kar gözüküyor. Yani işte enflasyonu belki yakalayabilmiş falan belki diyebiliriz. Ki BİM ne yapmış? BİM evet 18-20 milyar kar etmiş gözüküyor ve FAVÖK'ü de gözüküyor BİM'in. Migros'a bakalım. Migros'ta yılda 6 milyar kar etmiş gözüküyor. FAVÖK'ü de 16 milyar gözüküyor. Yani evet çok da bir zayıflık oldu. Çok net. Peki bu zayıflık ne kadar sürecek? Bu bir soru işareti. Bence Şok Market'teki tek pozitif özellik grafik, bu kadar. Burada muhasebesiz sonucu vermişler zannediyorum. Muhasebe olmasaydı 12 aylık FAVÖK 8 milyar. 8 milyar FAVÖK iyi. Firmanın piyasa değeri 23 milyar. Hani bu FAVÖK'e göre ucuz ama muhasebesiz kar da düşük. Şimdi evet enflasyon muhasebesiyle kar yok oldu diyoruz da enflasyon muhasebesi olmasaydı da kar 1 milyar bile değil. 658 milyon. Firmanın piyasa değeri 23 milyar. Yani şimdi buna bakarsak çok da ucuz durmadı. Peki o zaman bu hisse nasıl 70 liraya gördü o zaman? Yani ilginç, borsa ticaret böyle. İşte bir anda işler iyi gidiyor, bir anda zayıflıyor. Hisse bir anda ucuz durumunda oluyor, bir anda pahalı durumunda oluyor. Yani bu bilançoyla Şok Market 70 lira çok pahalı olurdu bu bilançoyla. Yani diyelim Şok 70 lirayken bu bilanço gelse çok pahalı olurdu. Peki şu anda yani bu bilançoya göre ben yine çok yüksek bir potansiyel hype bulamadım. Tek hoşuma giden grafik. FAVÖK marjı %0,5 hedefliyorlarmış. 2024 hedefi <laughs> artı 0,5 altı üstü olabilir demişler. Zaten artı 0,5'in eksi 0,5'i 0 oluyor zaten. Ve 0 <laughs> olarak tahminleri tutmuş. Büyük başarı. Ama şimdiki hedef daha iyi. Şimdiki hedef 2,5. Şimdi %2,5'un %0,56 bile %2. He, pardon, şu anki %2 hedef. 10,056 bile gelse 1,5. Yani bir FAVÖK üretebilecek bu yıl 2025 yıl sonunda. Muhasebe olmasaydı FAVÖK marjı %4,3 olacakmış. Cirosunu %66 büyütmüş. Aslında ciro artışı güzel muhasebesiz. Muhasebeli ciro artışını vermemiş. He, muhasebeli %4,5 büyümüş enflasyonun üstünde. Aslında ciro güzel yani firmada ama FAVÖK zayıf, net kar zayıf. Yani mesela işte BİM hani çok kalabalık değil falan diyoruz ama yine iyi ciro yapıyor aslında. Bu yıl 200 milyar ciro yapmış. BİM ne kadar ciro? BİM 500 milyar ciro. Yani aslında ilginç bakın. BİM'in cirosunun yarısı Şok. Evet hani mağaza sayıları çok yakın birbirine. Tamam ciro yarı yarıya diyelim. Peki piyasa değeri farkı ne kadar? BİM'in piyasa değeri 315 milyar, Şok'un 23 milyar. Yani 10 kattan bile az. Şok'un bir 13 katı falan. Şok'un 13 katı BİM piyasa değeri. Ona bakarsak işte diyelim Ciro'nun yarısı, o zaman BİM'in piyasa değerinin yarısı olsun. Şok'un piyasa değeri 150 milyar olsun, 7 kat gitsin. Hayır öyle değil. Çünkü kar marjı çok ilginç bir şey. Yani uçak mantığıyla düşün. Mesela uçak %85 doluluktan sonra kar etmeye başlıyor. Yani %85'e kadar kar etmiyor gibi. Yani buradaki bu yarı yarıya ciro farkı çok etkiler kar. Yani Şok'un düzelmesi için mağazaların dolması lazım. Nakit akışı tablosuna bakalım. Çeyrekliği seçiyorum.
İyi bir nakit akışı elde etmiş son çeyrekte de. 600 milyon yatırım yapmış ki önceki çeyreklere göre zayıf ya. Aslında firmada çok manyak yatırım harcamaları var aslında. Şimdi yıllığı bir merak ediyorum. Bu 18 milyar nakit nereye gidiyor? 4 milyarı yatırıma gitti. 12 milyarı finansmandan gitti. Kira sözleşmesine ilişkin borç ödemesi. Yani o hani mağaza kiralık mağazalar var. Onların borç ödemesi 5 milyar. 2 milyar temettü ödemiş. Yuh ya, ya ne gerek var şu temettüye? Sen ne kadar kar ediyorsun da temettü dağıtıyorsun? 2 milyar temettü bence çok. 6 milyar faiz ödemiş. Ve sonuç olarak bu dönem nakitleri değişmemiş ama bunun 4 milyarı yatırımlara gitti. Bu arada dikkat. Yani firmada evet bir şeyler yapılıyor. Evet, genel değerlendirme yapacak olursam 2025 beklentileri bence daha iyi. En azından bir FAVÖK marjı var, elle tutulur. Ama yine de böyle heyecanlandırıcı çok manyak bir hedef görmedim. Şu anki bilançoda da beni heyecanlandıran bir şey yok. Evet, kısmi düzelmeler olabilir ama beni heyecanlandıran bir şey yok. Grafiği beğeniyorum. Bir atak bekliyorum. Şok Market görüşüm 52 liraya doğru bir atak yapması. Video izleyenler eğer abone değilse ve abone olurlarsa çok memnun olurum. Katıla basıp 100 liralık veya 250 liralık üyelik alırsanız buralarda da yayınlar yapıyorum zaman zaman. Herkese iyi günler.